Evet, Arçelik, Beko, Altus ve Grundig marka bulaşık makinelerinde çatalların, kaşıkların üzerinde kireç lekesi gibi su lekesi kalması sorununun çözümünü şimdi size göstereceğim. Gördüğünüz gibi elimizde Arçelik 6220 FT1 cihaz var. Arçelik genelde aynı parlatıcı kutusunu kullanıyor. Bulaşık makinemizin kapağını açtığımızda gördüğünüz gibi bir parlatıcı ve deterjan kutumuz var. Buraya deterjanımızı koyuyoruz. Şuraya da parlatıcımızı koyuyoruz. Şimdi kaşıkların üzerinde leke kalmasının sebebi dostlarım, damlacıklar şeklinde lekeler kalıyor ve sıkıntı yaratıyor. Bunun çözümü dostlar parlatıcıyla alakalı. Parlatıcı bulaşıkların, kaşıkların, bardakların üzerindeki suyu kaydırmak ve bulaşıkların kurumasını sağlamak amacıyla kullanılır. Şimdi buradaki tuşa bastığımda parlatıcı gözümü açıyorum. Şimdi şuradaki contanın bozulmasıyla parlatıcının fazla girmesi bulaşık makinesinde kokuya sebep olur. Eğer çatal kaşıklarınızın üzerinde su damlası gibi lekecikler kalıyorsa arkadaşlar parlatıcı ayarınızda problem var demektir. Bizim burada kullandığımız parlatıcı ayarı 4'te duruyor dostlarım. Siz bu ayarı değiştirebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Önce yükseltmeyi deneyin. Bu parlatıcı ayarı arkadaşlar her zaman böyle dışarıda durmaz. İç kısımda da olabilir. Yani şu orta kısımda da olabilir. Kenarda da olabilir. Bunun için parlatıcı ayarı yapılan modellerde bu şekilde kullanılıyor. Biz şu anda 4'te kullanıyoruz ve herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Sizin parlatıcı ayarınız düşük olabilir veya da gereğinden fazla olabilir. Kaşıkların üzerinde parlatıcı kalabilir arkadaşlar. Koku yapabilir. Onun için bu ayarı yaptığınızda bir düşürerek deneyeceksiniz. Mesela 3'e alın. Çok fazla düşürmek de çok mantıklı değil. Mesela cihazımız ayarı 4'te ise biz ne yapıyoruz? Kaşıkların üzerinde sorun yaşıyoruz. Biz bunu bir 3'e alırız. 3'te bir deneriz. Yine aynı sıkıntı var. Ne yapıyoruz o zaman? 5'e getiriyoruz. 6'ya getiriyoruz. Dolayısıyla daha fazla parlatıcı alarak daha çok kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Daha çok su kaydırmasıyla birlikte otomatik olarak ne oluyor? Kaşıklarımızın üzerindeki damlacık lekeleri ortadan kalkmış oluyor. Daha sonra parlatıcımızı tamamladıktan sonra kapağını kapatıp makineyi olduğu gibi kullanmaya devam ediyoruz. Umarım videomuz size yardımcı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.